Long Drive'den hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna en baştan başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Aracımız neymiş? Aracımız... Bu ne lan? Bu ne abi? Lada geldi. Bu Lada değil mi bu? Lada olması lazım bu araç. Her neyse bakalım içerisinde ne dolduruluyor, ne çıkartılıyor hep beraber görelim. Şu motorunu bir açalım. Sıvı yağ ve önde su olduğuna göre o zaman yakıt da yan taraflarında bir yerdedir aracın. Hemen bakalım. Aynen, yakıt da burada. Buna da gaz gerekiyormuş. Hemen bakalım şu evin içinde gaz var mı? Şu büyükler gaz aynen. Zaten yerleri değişmiyor. Hep aynı yerlerde var. İlk önce şu arabanın gazını bir dol... Ne oldu oğlum? Arabaya gaz mı koyuyorum? Gazı mı alıyorum arabadan? Anlamadım ki. Ne oldu şimdi? Tam koyuyormuşum lan. Ben niye öyle bir şaşırdım orada? Bir şeyler oldu. Tamam, gazı koyduk arkadaşlar. Gaz bitti. Şu kapağı kapatalım hemen hızlıca. Ön tarafta sıvı yağ falan var. Sıvı yağ neredeydi? Sıvı yağ şudur büyükten. Aynen. Gel bakayım buraya. Hemen bunu da buraya koyalım. Yolcu yolu da gerek arkadaşlar çünkü. Görebiliyor muyum? Tamam, şunu da şöyle arabaya doğru bir ileriye doğru telkinerek koyduk. Atalım abi sıvı yağı. Bir de şurada su vardı galiba. Şunu kapatabilir miyiz? Kapattım. Bir de şurada su var. Su da galiba bu. Aynen, su da bu. Hatta sudan birazcık içeyim de. Susuz yola gitmeyelim. Şurada aşağılarda tavşanlar var da bize saldırmazlar umarım diye düşünüyorum. Tamam, yeterli bu kadar su içmek. Arabanın içerisine dolduralım artık suyu. Tamam, 5 litre suyu da tamamlandı arabamızın. Bunu da motor şeyini de kapatalım. Arabanın kapağını kapatalım. Yalnız araba hurda gibi arkadaşlar. Bu araçta ne kadar yol yapabileceğiz hiçbir fikrim yok. Arabanın arkasında jant lastik var mı? Var. Öndeki aracımızın herhangi bir lastiğinde sıkıntı var mıymış? Jant bitmiş arkadaşlar artık. Şöyle bakalım. Herhangi bir lastikte sorun var mı? Hemen değiştirelim lastiği. Arkadaşlar lastik kalmamış ki arabanın altında. Dur şunu bir halledelim hemen. Şunu bir halledelim. Şunu bir sök abi, at oraya. Bu lastikte ne durum ne? Lastik bir tık daha iyi. Jantı bir alabilir miyim? Jantı bir tık alabilir miyim? Gelmiyor ki hocam. Neyse dur. Tamam geldi. Lastiği janttan bir ayıralım. Şunu da bir ayıralım. Şunu şuna takalım. Bunu da arabanın altına takalım arkadaşlar. Tamamdır. Güzel. Nice. Şimdi şunu da şuraya bir takalım. Aracımızı hazırlayalım arkadaşlar. Rahatlıkla yolumuza çıkalım. Jant değişikliği yapacağız. Şu jantı değiştirelim. Bunu bir alalım arkadaşlar. Hemen şu jantı şuna takalım.
Gel lan buraya. Jantı şuna takabiliyor muyuz? Takalım. Bunu da arabanın altına takalım. Şu kapağı da şuraya takalım. Kapağın kendine hayrı yok ama olsun arkadaşlar. Olsun. Olsun. Tamam, bu jant hurda olmuş zaten. Bir jantımız daha var orada sağlam ama. Onu da nereye taksak? Onu da şuna takalım. O da bu janta takılsın. Hop, şunu da bırak. Lastiği alalım. Şuna takalım. Jantı da alalım. Alamadım. Jantı alayım. Onu da diğer tarafa takayım. En azından sağlam gidelim arkadaşlar. Uzun yola çıkacağız çünkü. Tamam, buradaki jantı da lastiği de şöyle bir alıp ileriye doğru fırlatalım. Fırlatmadık. Fırlatma, önüne bıraktı ya onu bir de. Burada sıvı yağ var. Burada bir tane jant kapağı falan var arkadaşlar. Silahımızı alalım. Barutumuzu da alalım. Gerçi arabanın içinde vardı barut ama olsun olsun. Şunu alalım. Bu ışık önemli. Işığı arabanın bagajına atalım arkadaşlar. Ama yakmadan atalım onu. Tamam, aracın bagajına onu attık. Birkaç tane soda gibi sular falan alalım da yolda falan alkolmüş o kardeşim. Şu kapıyı açıp aşağı bir inelim. Aşağıdan alacaklarım var çünkü. Ayşe'yi alacağım ilk önce. Ayşe Hanım gel bakayım. Ayşe Hanım'ı çıkaramadım yukarı. Olsun olsun. Motor eklemediler bu arada arkadaşlar. Oyunda Ayşe'yi az daha bagaja... Ayşe nerede? Gel lan buraya. Motor eklediler bu arada oyuna. Ayşe bir saniye dur. Kusura bakma ya. Sana böyle kötü davranıyoruz da. Yerlerde şeyler ötüyor. Tavşan falan ötüyor arkadaşlar. Olsun. Bir önceki videoda araba pert oldu. Yani çalışmıyordu artık. Ben de dedim yani en baştan başlayalım da hemen ne olur dedim. O yüzden en baştan başlıyoruz. Evden alacak olduğum başka bir şey var mı? Yemek falan alacağım galiba. Ya da yiyip de mi çıksak? Yiyip de çıkalım, daha mantıklı. Şunu kruvasan alalım. Böyle bir çat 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 yedik. Nice, güzel. Ya kalsın, ev arabanın arkasında yemek götürmeyeceğim bu arada. Şu ne? Bunu da kalsın. Evden bir şey almayacağım arkadaşlar. Olduğu gibi dümdüz kendimiz gideceğiz. Herhangi bir şey yok. Kedi varmış orada. Hiç gerek yok böyle şeylere. Tamamdır. Bir tane tel vardı ama. O teli bir alayım ben. Bu lazım olur daha sonra. Ya da kapıları falan şey yapmak için, jantların kapaklarını falan temizlemek için lazım oluyor bu tel. Muhabbet tel olayı. Onu da söyleyeyim. Neyse. Buradan bir dergimizi alalım. Ne dergisi? Otu dergisi mi? Ne dergisi bu bilmiyorum. Kapısını kapatalım. Yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar yavaştan o zaman. Araba neyin arabasıymış hiç de fikrim yok. Çalıştıralım.
Ananı avradını. Bir yere vurduk ama hadi hayırlısı. Arkadaşlar hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Yolculuğumuz güzel geçsin umarım. Bakalım kaç kilometre mesafe gidebileceğiz. Şu anda videomuzun 6. dakikasındayız. Bakalım güzel bir yolculuk olacak mı? Ne kadar gidebileceğiz? Ne kadar kilometre gidebileceğiz? Ve ilk gördüğümüz arabaya zaten hani bu araba, gördüğüm araba bundan daha iyiyse o arabayı kesinlikle geçeceğim. Onu söyleyeyim. Evet, 4 vites varmış arkadaşlar araçta. Bunu da buradan anlamış olduk. 5. vitese attım. Araba bir motor üstten çıktı şanzımanla beraber ama olsun tabi. Olsun. Normalde 5. vitese attığı zaman boşa geçmiş olması lazım araba. Bak böyle işte ama yok. Bunda direkt çatırıyor. Yalnız arkadaşlar araçta yakıt zor. Yani bu gaz bu arabaya yetmez. İlk fırsatta gaz bulmamız lazım bizim. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Gaz yok çünkü. Allahu Ekber. Tamam, iyiyim, iyiyim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu aynalarımı ayarlayayım her zaman olduğu gibi. Dur hemen şunu da ayarlayalım. 3. Birazcık daha ayarlayayım. Bunu tam ayarlayamadım. Şöyle ayarlayacak. Bunu da ayarlayabilir miyim? Onu nasıl ayarlayacağım? Şunu da şöyle bir tamamdır. Ben ne durumdayım? Bu arabanın ayna görüntüleri iyi değilmiş lan. Ben diğerinde daha çok zevk alıyordum aynalarla. Araba 140 kilometreyle gidiyor arkadaşlar. Kontrol etmesi aşırı zor bunun. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah bir yere vurup da ölmeyiz. Çünkü kaza yapıp da ölebiliyoruz da biliyorsunuz bu oyunda. Bizim acilen gaz bulmamız lazım bu arabaya. Her şeyden önce. Ananı avradı. Lan çok zor, çok zor. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Arabaları kontrol etmek var ya aşırı zor. Şu anda 3,5 kilometrelik yol yaptık. Yol yaptı. Yol yaptı. Ayşe ne durumda ya? Ayşe yan gelmiş yatmış. Ayşe'yle çok işimiz var ya ilerleyen zamanlarda, ilerleyen bölümlerde. Bunda güzel şeyler yapacağız. Bir tane kulübe gibi bir yer bulmak istiyorum açıkçası. Ev gibi, kulübe gibi. Hani içerisine girip yakıt var mı, gaz var mı gibi bir şey. Aha var lan. Bir şey buldum. Bir bina gibi bir şey buldum arkadaşlar. Petrol buldum. Yaşasın.
What are you looking for, huh?
Ne oluyor lan?
Come here.
Come here, gel buraya falan diyor. Lan sen gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Oğlum bu ne?
Just stop.
Ne? No anana. Oğlum. Gel lan buraya. Oğlum sen bittin. Geliyor mu?
Quite a bit.
Geliyor mu lan?
Run. Everyone has to die sometime. What?
Oğlum neler oldu lan orada? Dur dur vuracağım ben bunu. Neredesin lan?
Come back. I need you.
Oğlum.
What happened? So this is where you're...
Ananı avradını geliyor. Gelme lan. Oğlum. Geliyor lan bu.
My legs are not so good, so please stop.
Araba duman atıyor.
I want to take a look at you. I'm just <laughs> trying to be your friend. Stay still.
Oğlum bizi ne yapmaya geliyor la bu?
Don't run. Everyone has to die sometime.
Aha. Aha şanslıyım. Da bizim araba duman alıyor. Oğlum çok korktum lan. Bizim araba yanıyor galiba. Niye o kadar duman atıyor, beyaz duman atıyor? Ne oldu bizim arabaya? Yağın fazla koyduk lan. Oğlum arabayı geri alayım da arabayı stop edelim ya. Araba yok oluyor arkadaşlar şu an. Oğlum çok korktum lan. Böyle yeni adamlar falan mı eklediler oyuna? Bizi yakalamaya çalışan falan. Çok, çok enteresan. Araba niye hararet yapıyor şu an? Peki benim anlamadığım nokta bu. Arabaya ne oldu? Araba yanıyor arkadaşlar şu an. Hararet nerede? Hararet yok ki arabada. Ananı avradını. Ananı avradını. Araba yok olmuş arkadaşlar tabi. 1,5 litre gaz bulduk burada. Güzel. Güzel. Ama bunu arabanın arkasına koymak Ananı avradını yine içtik lan gazı. Neredeydi bu gaz? 2 litre. Ben bu gazı arabaya koymayacağım. Yeni bir araba bulursak ona geçeriz. Çünkü hiç gerek yok arkadaşlar gazı harcamaya burada. Terazi var lan. Terazi. Bunu büyükten kırıp içinden bir şey çıkartıyoruzdur. Deneyelim. Var mı öyle bir şey? Aynen. Ne la bu? Bu ne motoru la? Ana ne motoru la bu? Benzin deposu boş.
Benim arabanın motoruna benzemiyor bu. Bakayım. Benim arabanın motorundan mı? Aynısı. Aynısı değil mi? Aynısı aynen. Bakayım önde bir şey var mı? Yo, aynısı değil. Değil değil, aynısı değil. Aynısı sandım da değilmiş arkadaşlar. İçerilerde neler var? Bunlar ne lan? Oğlum. Şunu da bir şöyle bir vuralım hemen hızlıca. İçinden ne çıkıyor? Bunlar ne eti la? Oğlum el ayak falan kesmiş burada bu manyak. Lastiği de alalım. Lastiği değiştirebilirsek. Hatta değiştirmeye gerek yok ya. Benim arabanın lastikleri. Şu arabanın arkasına atayım şunu. Kapatalım bunu. Bu ne bu? Bir şey değil. Gaming kanal. Değişik bir yer arkadaşlar. Değişik bir yere geldik. Ne ilginç şeyler. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Aa, Volkswagen şey, golf şeyi değil mi bu? Aynen. Neyse arkadaşlar gidelim hadi. Bu araba niye böyle ısındı ya? Yağı fazla koyduk diye mi arkadaşlar? İnşallah başımıza herhangi bir şey gelmez. Ben bu bir kere daha başıma gelmişti olay. Arabanın motorunu kapatıp öyle gidiyordum. Yani soğusun diye. Motorumu soğusun diye öyle yapıyorduk. Bunda da aynı muhabbet mi var hocam? Pardon arkadaşlar, 5. vites yoktu. Ben hep yanlışlıkla 5'e atıyorum arabayı da. Yalnız bu arabanın kontrolü çok zor ya. Zor. Direktmen atıyor kendisini. Bu arada The Long Drive'ın devamı için like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Eğlenceli bir oyun. Önceden oynuyordum da sonra bıraktım. Şimdi tekrar oynayabiliriz. Yani oynuyoruz zaten de seri haline getirip tekrar oynayabiliriz. 160 abi bayağı gidiyor la bu araba. Bayağı gidiyor da bunun şeyi sıkıntı yalnız. Neydi o? Şey yapması sıkıntı işte. Hararet yapması sıkıntı bu arabanın. Yapmamalı. Hararetten dolayı bir tık zorluk çekebiliriz. Gece oldu zaten. Uyumamız gerek. Uyumadan da bir müddet gidebilir miyim bilmiyorum da o adam neydi ya ben... O yeni mi eklendi? Yoktu çünkü önceden. Rahat rahat biz lootluyorduk her yere. Şimdi her yerden çıkıyorlar mı onu da bilmiyorum. Bir de şeyi... Oyunun başında şey vardı ya hani. Bir muhabbet var, bir tika açıyoruz. Onu ben açmadım, kapalı duruyordu.
Bundan dolayı da şey olabilir, zorluk olabilir. Ya yolda trafik olsa keşke. Mesela arada sırada bir tane araba çıksa böyle geçse yanımızdan falan. Güzel olur ya. Hani durdurmaya gerek yok onları. Arabasını falan almaya da gerek yok. Ya da alalım ya. Öldürüp alalım adam mesela arabasını. Olabilir böyle şeylerde. Niye yapmıyorlar bilmiyorum. Baya baya yapıştırdık gidiyoruz şu anda. Bir sonraki durak falan olursa orada duracağım. Demeye kalmadı, direkt çıktı zaten. Aha, araba da var kapısında. Araba da var kapısında arkadaşlar. Hemen şu kapıyı açalım. Tamam, burada sabah o zaman yatalım. Sabah olsun. Bir sonraki videoda devam edelim, olur mu? Okey mi? Bence tamamız, kabulüz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like'larınızla, yorumlarınızla The Long Drive'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatta oyunumuzu şöyle kaydedelim. Kaydedelim arkadaşlar. Kaydedildi. Buradan devam ederiz kaldığımız yerden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.